Tabii bunlar böyle anlık adımlar değil. Tedbirlerini bunun çok daha önceden almak gerekiyor. Biz tabii devlet su işleri olarak şu anda ülke genelinde birçok şehrimizde barajlar yaptık, yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerimizde de büyükşehir belediyelerinin sorumluluğundadır, yükümlülüğündedir. Onların da buralarda ne yapmaları lazım? Barajlar yapmaları gerekir. Örneğin ben İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı iken o kuraklığın, susuzluğun olduğu dönemde ne yaptık? Barajlar yaptık ve yüz on yüz yirmi kilometre mesafeden barajlarımıza ta Sazlıdere'ye kadar su getirmek suretiyle o barajlarımızı güçlendirdik. Şimdi aynı şeyin yapılması gerekiyor. Ama gördüğümüz kadarıyla, tespit ettiğimiz kadarıyla şu anda maalesef oranlar ciddi manada düşmüş vaziyette. Ama ülke genelinde devlet su işlerinin tasarrufunda olan yerlerde ise biz bu barajları yapmaya devam ediyoruz. İşte en son yaptığımız barajda biliyorsunuz neresi? Yusufeli Barajı. Niye yaptık bunu? Birçok insanlar karşı çıkmasına rağmen Yusufeli Barajı'nı yaptık ve şu anda Yusufeli Barajı inşallah kısa bir süre içerisinde tamamen devreye girmiş olacak. Doluluk oranı ciddi manada şu anda artmış vaziyette. Kaldı ki orada tabii gerek Borçka, gerek Deriner Barajı, bütün bu barajlar işte bizim için bu sıkıntılı anları gidermeye yönelik yatırımlarımızdır, adımlarımızdır. Bu işin tek tedbiri barajlardır. Bunun dışında böyle ciddi bir tedbir söz konusu değil.
Efendim seçimler için on dört Mayıs'ı işaret ettiniz. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Seçim takvimi nasıl işleyecek? Bir de muhalefetin bir belirttiği bir konu var. Kanunda yapılan değişikliklerin eğer seçim on dört Mayıs'ta olursa uygulanamayacağı yönünde.
Neymiş, ne, neymiş o?
Değerlendirmeniz ne olur? Efendim adaylıkla alakalı bir iddiaları var.
Şimdi değerli arkadaşlar,
on dört Mayıs'la ilgili değerlendirme.
hukuk farklı bir şey. Ama bunun yanında guguk, o da farklı bir şey. Dolayısıyla şu anda seçimle ilgili yetkinin kimde olduğunu bilmeyecek kadar cahillerin eline kaldı.
Cumhurbaşkanının yetkileri bellidir. Şu anda Türkiye'de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır. Ve ne diyor? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle altmış gün önceden bu işin ilanını yapar ve altmış gün sonra da ne olur? Yüksek Seçim Kurulu bu kronolojik yapıyı çalıştırır. Örneğin ne zaman bunu ilan etti? Mart'ın diyelim ki onunda. Ha, Mart'ın onunda ilan ettiyse ondan sonra altmış gün çalışmaya başlar. altmış gün ne zaman bitiyorsa işte o gün nedir? Seçim günüdür. Ha, bunu da kim takip eder? Yüksek Seçim Kurulu takip eder. Ama şimdi bunlar tabii bu işin farkında değil. Ne oluyor, ne gidiyor, ne bitiyor. Ama yani on dört Mayıs'ı konuşmaya başladılar. Bu da hayırlı bir adımdır.
Sayın Cumhurbaşkanı, The Economist dergisi son sayısında Türkiye'de yapılması planlanan seçimlere yönelik bir analiz yayınladı. O analizde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem kendi Cumhurbaşkanlığı yetkilerini hem de parlamentoyu kullanarak Türkiye'yi bir felakete sürükler iddiasında bulundular. Nasıl değerlendirme yaparsınız?
E şimdi ben bir Türk medyası olarak, Türk medya mensubu olarak The Economist'in yorumuna sizler evet diyor musunuz? Yani Türkiye'nin kaderini İngiliz dergisi mi tayin ediyor? Benim milletim tayin ediyor. Benim milletim ne derse Türkiye'de o olur. Türkiye'nin kaderini İngiliz dergisi tayin edemez.
Efendim, e, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis Dünya Ekonomik Forumu kapsamında Davos'ta bir konuşma yaptı. Orada Yunanistan'la Türkiye arasındaki anlaşmazlıklar için e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la sizinle konuşarak çözemeyeceği bir problem, bir sorun olmayacağını e, ifade etti. E, ama aynı zamanda Yunan adaları, Ege ve Girit ve e, Libya anlaşmasının da tartışmaya açık olmadığını söyledi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii Mitsotakis bu tür şeyleri söyleyebilir. Ama Mitsotakis'in bu söylemleri özellikle bölgenin kaderini belirlemeye yeterli değildir. Her şeyden önce gerek Lozan'ın gerek adalarla ilgili yaklaşım tarzının şu anda Yunan yetkililer tarafından uygulanmadığını görüyoruz.
Yani bu adaların silahlandırılması diye bir şey yoktur. Ama bunlar ne yapıyor şu anda? Bu adaları silahlandırıyor. Bu adaları silahlandırmak suretiyle gerek Lozan, gerek diğer anlaşmalarla ilgili olarak bunlara ters adımlar atmaktadırlar. E bunlarla ilgili de tabii gereken adımları biz vakti saati geldiğinde uluslararası toplantılarda gerekli olan yerlerde gerekli olanı söylüyoruz. E bunlar da artık başlarının çaresine bakacaklar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.